Şimdi Güloş ekmek yapıyor mama.
Dur Satılmış amca, ben toplu toplu değilim de dur ben de çekeyim.
Çakmakçıyı doyuracak biliyor musun? Maşallah maşallah maşallah. Eline koluna sağlık. Heh. Kime gösterecek bunu?
Herkese.
Ben biliyorum kime göndereni. Suna diye biri var biliyor musun? Gösteriş yapıyordu.
Hmm, Suna da bana
Ha,
Benim karı sanki hiçbir şey bilmiyor.
gösterdi.
Suna mı sana attı?
O da yapar.
Şu taraf, şu taraftan çeksene.
O bas şey o çek, kim çektiyse
Tamam, ekmek var. Naciye de yardım ediyor, tamam mı?
Basma şuraya. Şuradan atla.
ben ben ya
Atla, ekmeğe basıyorum. Allah belanı vermesin senin.
Basma dedin ya.
bastı bastı.
Mal.
Mal.
Mal. Bir boktan anlamıyor ki, havaya bakıyor.
Yapış.
Havaya.
İkisini de bastı. Neyse.
Sen bugün beni çok üzdün, üzdün.
Havaya bakıyor, kör.
Kör mü?
Kör havaya bakıyor.
Öyle diyeyim, öyle mi?
O Suna mıydı sana göster?
Sen de, sen de akıl yok ki.
Eğer Suna mıydı sana gösteriş hani kamerayı mutfakta yollayan şu.
Hı. Şuna bak.
E sen de ona gönder o zaman. Ben
Çakmakçı, senin karı sana hep fırça atıyor. Ben gidince ne yapacak? He?
Sen ben gidince ne yapacaksın?
Nasıl? He? Ben gidince ne yapacak? He?
Çakmak.
Kiminle konuşacak, kime bağıracak? Ya? Ben ona ekmek mi yap dedim. Kendi kafasına göre ekmek yapıyor.
Sen yemeyeceksin.
Ben yemezdim, yemeği de yemem. Bana bayat ekmekten ver. Tamam mı? Bunu kime göndereceğim şimdi?
Herkese.
Hiç kimseye göndermeyecek, öyle mi? Hatıra kalacak. Öyle.
Yo, şey, idince de kime göndereceğim?
Paylaşacağım.
Çocuklara mı göndereceğim diyor. Çocuklar burada zaten.
Çocuklar kim bilmez o.